Brother making these ends. I'm that brother who you. I'm that brother who you. Trying to kill my crew, trying to kill my team. Who the hell are
Merhaba arkadaşlar. Friends kanalına hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle Bugün sizlerle Underground oynayacağız. Yeah. Bugün Underground oynayacağız. Bu oyunu çok seviyorum. Aşırı derecede çok seviyorum. Eski bir oyun olmasına rağmen hala çok seviyorum bu oyunu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ee, bir araba yapacağız. Yarışa gireceğiz. Öyle eğleneceğiz, takılacağız. Bu arada ben bu oyunu bitirdim ama yani şu bu şu anki bitirilmiş oyun değil. Hangi araba yapsak? Hangi araba yapsak? Benim bebeğim olan, çok sevdiğim Skyline yapacağız bugün. Tamamen görünüş odaklı böyle. Hangisi hoşuna giderse. Hangisini daha çok beğenirsen. Bak bu güzel. Takım olsunlar. Spoiler dediğim büyük olacak abi böyle. Hızlı ve Öfkeli'deki gibi böyle. Bak bu güzel mesela. Olabilir. Devam et. Bak bu da güzel. Bu da güzel. Beğenmedim, beğenmedim. Bu olabilir. Çünkü üst kapıda daha şey yapacağız. Bir de modifiye çekeriz ona. Bura boş olsun. Buna gerek yok. Olmasa da olur. Farlar da gerek yok. Arka far zaten güzel. Bunda salla bir şey. Bu olabilir mesela. Egzoz büyük olacak. Aslında bunlar iyi mi ya? Bu jantlar iyi mi?
Abi böyle daha güzel oturacak böyle. Ne bileyim. Tipine yakışmalı bir arabanın. Yok. Daha güzel değil. Bu da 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 değil. Oo. Ben bunu, bu, bunu beğendim bak. Bunların hepsini döşüyoruz abi. Lastik zaten bir işe yaramıyormuş gördüğüm kadarıyla. Yani hiçbir şey de yükseltmiyor. Tak bunu gitsin. Bunu da yükselt. Bak fark ettiyseniz her pakette yine yükseliyor şurası. O holding. Handling. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Turboyu da bastık. Evet. Sıra renginde. Ve renk olsun. Sarı değil. Siyah belki. Siyah yakıştı lan aslında. Allah siyah yakışılıyor. Metaliklere bakalım. Çok parlıyor bu da ya. Mat. O çift renk de olabilir bak aslında. Çift renk de ne tuhaf bir şey lan. Güneşe geliyor, açıyor ama güzel geliyor. Karanlığa geçiyor, koyulaşıyor. Nasıl yapıyorlar acaba? Metalik mi olsun? Ghost olsun ya. Aslında lacivert gitti. Ben siyah yapacağım abi. Lastikleri de boyayalım.
Bunları beyaz mı yapalım? Beyaz olmaz ki. Kırmızı mı yapalım? Bak, bu olsun. İlk önce şunlara bakalım, yakıştırabileceğimiz varsa sonra döneriz. Yok. Belki. Yok. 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 Aa, aa. Beğenmedim. Hı hı. Bunlar olmadı. Hı. Amerikalı mıyım lan ben? Aslında bunları boyarsak iyi durur mu acaba? Yakışan bir şey de yok ki. Ha, bunu koyak. Yok abi, şunu koyacağım ben ya. En iyi bu yakıştı. Yani siyaha yeşil gider. Yaz yazmamıza gerek yok zaten. Bunda yap bunu gitsin. Yeşil olsun. Yok. Pardon. Hayır. Bu siyah olsun. Bu yeşil olsun. Bu kırmızı olsun. Niye öyle yaptım bilmiyorum. Kırmızı. Siyah'a kırmızı gider aslında. Yeşille ol... Yok be. Oldu mu? Mavi. Sarı. Beyaz. Yok. Yok. Yanıp sönen olabilir aslında. Kırmızı yanıp sönen mi taksak? Hadi bunu takalım. Windows'u boş ver. Hadi bu da red olsun. Hadi hızlı öfkelideki gibi olsun. Böyle. Salla bir şey bende. Dur bakalım. Ne oldu? Bir deneyelim arabayı. Bakalım ne olacak.
Arkası kötü mü durmuş lan? Vallahi arkası kötü durmuş ya. Önden bir sıkıntı yok gibi. Yandan da öyle çok bir sıkıntı yok. Ama arkası kötü olmuyor. Bak arkayı beğenmedim ben. Dur. Arkayı değiştirelim. Bu olsun. En azından düz olur. Sonra da bir yarış yaparız. Şu arabayı oldum olalı severim ben. Bakalım birini bulabilecek miyiz? Otobana çıkalım. Aha önümde biri var. Yok, otobanda yapacağım ben. Otobanda yarışacağım ben. Bana ne? Sen öndeki gel buraya. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya. Gel buraya. Yakaladım seni. Yapış. Selamünaleyküm. Başladı. Abi ya ne yapıyorsun?
Really, nigga?
Sen mi geçtin sayıldı şimdi? Abi ne yapıyorsun sen? Abi <laughs> dalga mı geçiyorsun siz benimle? Ya abi yürü git Allah rızası için ya. Gel hadi gel. Oo ama böyle olmaz ki. Geç hadi. Abicim lan yürü git be. Dalga geçiyor benimle ya. Sen de değil abi, ben şuradaki yapacağım. beş değil lan, beş fazla. iki olsun. üç kişi olsun. Hard olsun. Hadi bakayım.
Ay hak. Abicim ben yarış yaparken konuşamıyorum, haberiniz olsun ha. Sonra demeyin niye ağzını açmıyorsun, bıçak açmıyor diye. Oğlum bir de yeniliyormuşum, rezil olurum var ya. Botlara karşı. Kitap. Pardon, ben şuradan geçeyim. Pardon abi. Hani oğlum yetişemediniz siz bana. Araba güzel gidiyor ama. Güzel basıyor. Güzel yapmış. Abi ben bir de yolu uzatıyorum hadi. Ben yolu uzatıyorum hadi. Helal, yaklaştı adamlar. Aman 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 abim aman. Gel bakayım gel. Abi biz bununla büyüdük biliyor musunuz mu? Gerçekten bak ben bilgisayarın, yani bilgisayarla ben biraz geç tanışmış gibi oldum da. Bilgisayar aldığımda elimde olan tek oyun buydu. Ben bununla büyüdüm. Abi dehşet oyun, benim çok hoşuma gidiyor ya. Bunun bir de online olsa, bunun ama hani Underground ikinin bir online olsa çok güzel olacak da. E A Games size sesleniyorum buradan. Şu oyunun bir online'ını yapın ya. Allah rızası için. Hadi be abi.
Bekledim bekledim gelmediniz. Ben ne yapayım? Geçiyorum ben. Gel hadi gel gel gel. Bak şöyle el freni çeker. Hop yavrum benim. Araba güzel yapmışız. Evet gençler. Gayet güzel olmuş bence. Araba harbi güzel olmuş. Dur açık da yanlıyor şurada. Araba harbi çok güzel olmuş ya. Bak ikidir bunu, bak üçtür bunu diyorum. Arabayı çok seviyorum yani. O da öyle böyle değil yani. Öyle böyle değil. Şimdi diyeceğiniz lan arabaya aşık mı olmuş? Olunuyor abi. Harbi olunuyor. Ya şimdi gerçek hayatta almaya kalksan alamazsın. O ayrı bir şey. Ama böyle ne yapalım oyunda böyle. Hasret gideriz. Bir de oyunda neyi seviyorsun biliyor musun? Böyle vursan da kırsan da arabanın hiçbir yerine bir şey olmuyor abi bak. Ne var? Ne var? Hayırdır sen geliyorsun bana vuruyorsun. Ne var lan? Tüh vuramadım. Abi yapma bunu bana işte yapma ya. Yakalayacaksın oğlum. Benim arabam vurmak neymiş göreceksin. Ama bir zamandan sonra canını sıkılıyor biliyor musun? Vallahi canın çok sıkılıyor böyle. Giresin gelmiyor yani. Bazen de oluyor. Sen gel bakayım buraya gel. Sen hayırdır? Sen hayırdır abi? Hayırdır sen abi? Gel bakayım gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Canın sıkılıyor böyle hiç giresin gelmiyor. Bir ay boyunca girmiyorsun böyle oyuna, tamam mı? Sonra bir ay sonra lan diyorum bir underground'ım vardı benim. Bir bakayım şuna. Sonra açıyorsun giriyorsun şöyle bir iki yanlıyorsun. Milletle yarışıyorsun. Kendine geliyor insan. Seni ben bırakmayacağım onu. Bana. Bak şimdi en büyük fantazim.
Araba istersen araba gelmiyor. Abi hiç kimse yok mu böyle? Hı, hı, gel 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 gel. Ta. Vurdum mu uçururum böyle adamı. üç yüze gelirim böyle. Bak abi şimdi arabada çizik bile yok. Gördün mü? Arabada çizik bile yok. Gram bir şey olmadı. Böyle sürtersin hiçbir şey olmaz abi. Vur, kır, parçala böyle hiçbir şey ya, tınlamıyor abi. Adam tınlamıyor. Ya, o derece sağlam bir araba yani. Şaka şaka. Oyun öyle. Neyse yeter bu kadar daha şey olmuyor. Gerçi bir şey olmuyor da. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar daha çok böyle oyun istiyorsanız hani istediğiniz bir oyun varsa onu da çekmeye çalışırım hani. Yazarsınız, söylersiniz. Kardeşim şunu da çek. Abi şunu da çek. Çekeriz yani. Sıkıntı değil. İçerik yok biliyor musun? Vallahi bile ne, ne yapacağımı bilmiyorum ben. Bak bir aydır video atmıyorum. Atarsam bu bir ay sonra video olacak. Lan diyeceğiniz bir ay sonra bir ay boyunca hiçbir şey yapmadın. Yapmadın yapmadın. Bir ay sonra geldin bunu mu attın diyeceğiniz ama ne yapalım, elde avuçta bu var. Şaka mı, harbi bir ay boyunca video atamadım. Kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın hatta. Ciddiyim. Çok mahcubum size karşı. Ama işte bir takım sıkıntılar oldu. Bilgisayar bozuldu, gitti geldi. Mikrofon koptu, kırıldı, bozuldu, gitti geldi. Anca bugüne denk geldi yani. Ne yapalım? Ona da çekecek bir şey bulamam. Normalde ben başka bir video çekecektim. Hani ne bileyim, komik videolar izleriz gibisinden bir video çekecektim. Sonra vazgeçtim lan dedim. Hani o demiştim ya hani bir ay girmezseniz girmezsiniz. Sonra bir ay sonra bir gireseniz gelir. Ha, o bir aydan sonraki o gireseniz gelen bir ay burası işte. Orası burası abi. Dedim hem bir underground'ıma gireyim. Hem de dedim bir video çekeyim. Bayağıdır video çekmiyorum.
Öyle yani gençler. Varsa bir istediğiniz yazarsınız, iletirsiniz bana. Bu videoda da görüşmek üzere. Bir başka videoda. Sağdan, sağ taraftan, sağ üst köşeden, şuradan. Büyük ihtimal şurada olur. Şuradan bir önceki I P adresi bulma videosuna gidebilirsiniz. Onda da ama orası da orası da tecrübesizliğime gelmişti. Ama onu da izleyin olsun. Onu da izleyin bak şurada. Tam şurada. Tam şurada olacak. Tam şurada şurada izleme. Şurada izleyin abi. Şurada da kanalın simgesi olur büyük ihtimal. Şurada yani şuralarda. İzlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
Didn't even get to cross.